Herkese merhabalar. Teknoloji Ağı kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere Akbank'ın Davet Et Kazan etkinliğini anlatacağım. Akbank'tan ilk defa müşteri olanlara özel, eğer davet koduyla müşteri olursanız arkadaşlar bin T L gibi bir tutar kazanacaksınız dersem yalan olur. Şimdi böyle bir şey keşfettim. Baktım, YouTube'da videoları izledim. Yani bunları ben anlatmadan önce diğer arkadaşlarımla görüşlerine bakmak istiyorum. Sizlere eksik kaçırdığım bir şeyler varsa da onları da anlatayım diye. Adamlar şöyle anlatmış. Bizim davet kodumuzla üye olmazsanız siz bin T L çift para kazanamayacaksınız. Böyle bir şey yok. Bizim davet kodumuz oluştu. Dileyen arkadaşlar bizim davet kodumuzu yazıp direkt kayıt olup onlar da beş kişi davet ederse bir kişiden iki yüz T L'lik çift para, toplamda beş kişiye kadar bin T L çift para kazanıyorsunuz. İlk defa müşteri olacaksanız mobilden. Mobilden müşteri olmanız gerekiyor. Şubeden vesaire olduğunuzda olmuyor. Bu kampanya geçerli değil. Önce bunu hemen belirtmek istedim videonun ilk dakikalarında. Neden? Adamlara baktım, hem annesinin, babasının, kardeşinin, eşinin referans kodlarını paylaşmış. İnsanları bu şekilde kayıt ettirip kazanç elde ediyor. Bu bir haksız kazanca girer arkadaşlar. Ben de hiçbir şekilde haksız bir kazanç elde etmek istemediğimden dolayı bunu söylemek istedim. Şimdi hemen videomuzun detaylarına geçelim. Davet et kazan ile Akbanklılar kendileri için özel olarak oluşturdukları davet kodlarıyla tanıdıklarını mobilden Akbanklı olmaya davet ediyor. Siz müşteri olduğunuzda davet kodunuz oluşuyor ve siz de dört beş kişiye, artık beş kişiye kadar çekebiliyorsunuz. beş kişi davet ederseniz bin T L çift para kazanıyorsunuz. Davet ettiğiniz kişilerin de müşteri olması gerekiyor. Akbank Mobil'den bir vadesiz hesap veya kredi kartı, artık hangisini çıkaracaksa bunlardan birini çıkartması gerekiyor. Bir Akbank kartının olması gerekiyor. Vadesiz hesapta herhangi bir işlem ücreti yok diye biliyorum. Fakat siz de yine sözleşmeyi yaparken çıkıyor zaten. Okursunuz, ona göre onaylarsınız ama büyük ihtimalle yok. Kredi kartında yıllık ücret alınabilir. Bunda da bilginiz olsun. Onu da bakarsınız artık kredi kartı isterseniz eğer. Vadesiz hesap normal bir banka kartı gibi düşünün. on sekiz yaşına gelmiş veya geçmiş kişiler başvurabiliyor arkadaşlar. yetmiş yaşın altındaki kişiler bu kampanyadan faydalanabiliyor. Şimdi neden bunu söyledim? on sekiz yaşına gelmiş genç arkadaşlarımız var. Herhangi bir banka kartı yok. Bundan dolayı Sweatcoin videosunda çoğu kişi çekemedi parasını, elinde kaldı. Bir borsaya aktaramadı vesaire. O arkadaşlarımız buradan mesela bir Akbank kart çıkartabilir. Bunun neticesinde tanıdıklarını da iki üç kişidir, dört kişidir, artık beş kişiye kadar çekebilirse beş bin T L kazanç elde edebilir arkadaşlar. Şimdi devam edelim. Kampanya koşullarını görüyorsunuz. Mobilden müşteri olacaksınız. Davet kodunuz oluşacak. Siz de kişileri davet edeceksiniz. Ve burada bir önemli bir detay var. Kampanya kapsamında kazanılan çift paralar kampanyalı müşterinin aktif olarak kullandığı Akbank kartına ya da Access veya Wings kredi kartına yüklenecektir. Kampanya kapsamında kazanılan Wings çip para, daha doğrusu kazanıldığı anda kampanyalı müşterinin Akbank kart, Access veya Wings kredi kartı yoksa çip para yüklemesi gerçekleşmez.
Burada ne diyor? Bakın Akbank kart gerekli. Yani vadesiz hesap açtığınızda bir Akbank kart çıkartabilirsiniz. Kampanya kodu oluşturabilmek için diyor müşterinin mevcutta Akbank kartı, Access veya Wings kredi kartı olması gerekir diyor. Henüz kartı olmayan veya kampanyaya katılarak kod oluşturmak isteyen müşteri yeni kart edindikten bir gün sonra bu kampanya kodunu oluşturabiliyor arkadaşlar. Böyle böyle işte kampanyanın detayları var. Görmüş olduğunuz gibi Akbank müşterisi olunduğu an sizin davet kodunuzda kazanılıma ilişkin kampanyalı müşterimize S M S ile bilgi veriliyor kazandığınız çip para. Çip paralar kaybolmayan çip paralar yüklenmesinin ardından geri çekimi olmuyor arkadaşlar. Bu şekilde kampanyadan sadece Akbank personeli olmayan bireysel Akbank müşterileri yararlanabilir. Şahıs firmaları, tüzel müşteriler kampanyadan yararlanamaz diye de bir etkinlik mevcut arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi süreç bu şekilde işliyor. yetmiş yaşın altında ve on sekiz yaş üstü olmanız lazım. Kampanya otuz bir Ekim iki bin yirmi iki tarihine kadar geçerli. Şimdi uygulamada size bunu hemen anlatmak istiyorum. Sıkça sorulan sorular var. Bunlara da göz atabilirsiniz. Bu kod nasıl gönderilir? Kampanyayı herkese davet edebilir miyim? Kimler katılabilir? Gibi gibi detaylara bu linkten bakabilirsiniz. Akbank'ın bu web site kampanya linkini sizlere bırakacağım. Şimdi gelin hep beraber uygulamadan müşteri nasıl olunur buna bir göz atalım. Akbank Mobil'i indirdik ve burada Akbank'lı olmak istiyorum diye karşımıza çıkıyor. Kimliğinizin yanınızda olması lazım ve evde olun ki görüntülü görüşme yapacaksınız çünkü. Akbank'lı olmak istiyorum deyip ilerliyoruz. Burada T C kimlik numaranız, doğum tarihiniz ve telefon numaranızı giriyorsunuz. Bakın davet kodu var, isteğe bağlı. Ben size ne demiştim? Davet kodu zorunlu değil. Yani size davet kodumu girin. Adamlar öyle kurnaz ki yani anasının, babasının, kardeşinin, eşinin, çoluğunun, çocuğunun davet kodunu yazmış adam. Buradan onlar da kazansın diye ve insanlara şöyle lanse ediyor. Bunu girmezseniz sizin davet kodunuz aktif olmaz. Bu nasıl bir şey ya? Benim de gönlüm el vermedi. Ben de davet kodumu bırakacağım. E tabi biz de bunu anlatıyorsak e biz de kazanalım arkadaşlar. Ne var burada, bir davet kodunu boş geçmektense bu kanala emek veriyor, bizlere bunu anlatıyor. E girelim o da kazansın diyebilirsiniz. Ve şöyle de bir şey yapacağım ben. Bizim davet kodumuzu giren ilk beş kişinin, bizim bu dolduktan sonra ilk beş kişinin her hafta birinin davet kodunu burada açıklama kısmına videomun ve yorumlar kısmına sabitleyeceğim. Oradan gelen yeni izleyicilere de bunu söylüyorum. Arkadaşlar boş geçmeyin. Sonuçta ülkecek zor bir dönemden geçiyoruz. Herkesin paraya ihtiyacı var en nihayetinde. Hani bunu doldururken de şuraya şu davet kodunu kopyalayıp yapıştırın. Sevaba girersiniz diyelim. <laughs> Her neyse. Burada iki tane tık tik var. Bunları onaylıyorsunuz arkadaşlar. Dediğim gibi Bizim davet kodumuzda giren ilk beş kişinin burada ben davet kısmında, yani yorumlar kısmında sabitleyeceğim onların davet kodunu. Her hafta birinin. Bakın yanlış anlamayın ha. Her hafta, çünkü bazen soruyorsunuz, abi benim davet kodumu niye sabitlemedin? Çünkü senin sıran gelmedi. Yani ilk kayıt olan kişi ilk attığında Instagram'dan saati süresi yazıyor. Ve o müşteri olacak adı hemen atamazsınız. Şimdi bugün müşteri oldunuz. iki üç gün içerisinde kartınız geldi. E, onaylandı. Çip para bizim hesabımıza geldi. E, bunun sonucunda ne olacak? Ben de sizin davet kodunuzu paylaşacağım. Bir hafta boyunca sizin davet kodunuz kalacak. Hatta beş gün yapalım onu. beş gün boyunca kalacak. Yeni gelen izleyicilerde sadece bir kişininkini koyacağım beş gün boyunca. O beş gün geçtikten sonra altıncı günde bir başkasınınkini koyacağım. Onunki de beş gün kalacak. Sonra üçüncü kişi, sonra dördüncü, beşinci derken böyle devam edecek. Sıralama ilkten başlayıp o beşinci kişiye kadar devam edecek arkadaşlar bu şekilde. Oradan da yeni izleyicilerden de davet kodunuzda kayıt olan olur mu olmaz mı bilemem. O da onların yapacağı iş. Ben burada size de kazandırıyorum, kendim de kazanıyorum ve doğru dürüst anlatıyorum. En önemlisi kazançtan yana, yani kazancı kenara koyalım. Doğru ve dürüst olmamız burada. Size ben de annemin babamın işte tanıdıklarımın davet kodunu oluşturup aa bakın bunları girmeden kazanamazsınız diyebilirdim. Bunu çoğu kişi de yapardı. Çünkü bizim insanımız inanıyor arkadaşlar. Bu şekilde kazanç elde etmek için ekonomik durumumuz yani çoğu kişinin çok iyi değil açıkçası. Olsa bile her şey pahalandı biliyorsunuz ki. Neyse bir lafı uzatmayayım, devam edelim. Buradan devam diyoruz. Bu işlemi tamamlıyoruz. Ardından bas, başvuru süreci var. Burada üç aşamalı kimlik doğrulama sürecini tamamlamanız gerekiyor. Yani kimlik kartınızı taratacaksınız. Kimlik kartınızı okutacaksınız. N F C özelliği bulunması gerekiyor telefonunuzun. Eğer N F C özelliği yoksa uğraşırsınız yani şubeye gitti işte kuryenin gelmesi falan filan imzalamanız çok zaman alır. E bu da zaten otuz bir Ekim'e kadar geçerli. E sizin davet kodunuzu da koyacağım biliyorsunuz ki bunu da söyledim. Yüz tanıma yapacaksınız. Yani bir selfie isteyecek sizden. Onu da otomatik kendi yapıyor, göstereceğim. Bunu onaylıyorum diyorsunuz ve devam diyorsunuz arkadaşlar. Ardından burada sizden kimliğinizi buraya masanın üzerine aydınlık bir ortamda şu karelerin içine koymanızı istiyor. İlk başta ön yüzünü istiyor sizden. Sonra yeşil oluyor. Yeşil olduktan sonra arka yüzünü çevirmenizi istiyor. Bakın yazıyor zaten. Kimliğinizin arka yüzünü çerçeveye yerleştirin. Arka yüzünü de yerleştirdikten sonra devam ediyorsunuz. Eğer okuyamazsa, sıkıntı olursa kamerada vesaire buradan kişisel bilgilerden T C kimlik seri numaranızı ve kimlik geçerlilik tarihini buraya yazarak yine devam diyebilirsiniz. Kimlik kartı okutma kısmına kimliğin ön kameranın etrafında dokundur ve bekle. Bakın bu kısım geldiği zaman kimliğinizi telefonunuzun ön kameranıza sabit bir şekilde çekmeden, bakın sabit çekmeden dursun.
Orada yeşil bir şey çıkacak altta. Yeşil yuvarlak kutucuklar dolacak böyle. Hepsi dolduğu an onaylıyor zaten. Bu şekilde telefon, telefonunuzun N F C özelliği olması lazım. Yani yoksa bir başkasının telefonundan yapın artık, annenizin, babanızın, eşinizin, arkadaşınızın, tanıdığınızın. Tabii ki bilgileriniz konusunda da dikkat edin. Yani sonradan çıkış yapın o hesaptan vesaire, tanımlamayın. Güvendiğiniz biri değilse bunu da söyleyeyim size. Bunu yapın. Umarım kendi telefonunuzda vardır. Buna gerek kalmadan kimliğinizi okutup işleminize devam edin. Bu adımdan sonra yüz tanımaya geçeceğiz arkadaşlar. Yüz tanımada da size şöyle bir çerçeve gelecek. Bu çerçevede arkadaşlar yüzünüzü tamamen bu çerçevenin içerisine yerleştiriyorsunuz. Yeşil yanana kadar ayarlayın elinizin uzaklığını ve gözleriniz kameraya bakıyor, aşağı değil. Bu şekilde bu da onaylanmış oluyor yüz tanıma. Şimdi bize ne diyor burada? Kimlik kartı tanıma onaylandı, kimlik kartını okutma onaylandı ve yüz tanıma da onaylandı diyor. Buradan devam diyeceksiniz arkadaşlar. Yine aynı şekilde Akbank müşterisi oldu. Devam diyeceksiniz. Bu adımları tamamlayacaksınız ve başlangıç ürünlerini soruyor sizlere. Evet, burası önemli. Vadesiz hesap açtığınızda bir banka kartı çıkartabilirsiniz. Herhangi bir işlem ücreti olmadan diyebiliyorum. Yine okursunuz onu siz. Sözleşmede gösteriyor ama bir ücret alınmıyor banka kartlarından diyebiliyorum. Ve kredi kartı var. Buradan kredi kartını seçtiğinizde yıllık aidatı olabilir. Size belli bir limit verir, evet. Ama kredi kartını onaylamayabilir de herhangi bir geliriniz yoksa veya geliriniz azsa, aynı zamanda öğrenciyseniz bunu onaylamayabilir. Size şubeye gelmenizi isteyebilir. Bu da önemli. Geliriniz varsa veya çalışansanız bu şekilde onu da isterseniz kendi özgür hür iradenizle seçebilirsiniz. Ben burada kampanyayı anlatıyorum. Yatırım tavsiyesi, herhangi bir tavsiye öneride bulunmuyorum arkadaşlar, bilginize. Yapacağınız işlemlerin hepsi sizin sorumluluğunuz altında. Şimdi buradan öğrenciler için vadesiz hesabı seçtik ve devam diyoruz arkadaşlar burada. Ardından bakın burada iş bilgileri diyor. Burada iş bilgileri kısmında eğitim durumunuz, iş durumunuz, meslek, aylık net gelir, bunların hepsini kendinize göre doldurun ve devam edin tekrardan. Ardından burada tercih edilen şube. Size en yakın şubeyi seçiyorsunuz. E-posta adresiniz güncel kullandığınız aktif olacak. Onu onaylıyorsunuz ve sizden telefon numaranızı vesaire istiyor. Orada adımdan sonra işte bu adımdan sonra sizi müşteri temsilcileri görüntülü alıyor. Görüntülü aradığında size işte annenizin, babanızın adını, kızlık soyadını vesaire soruyorlar annenizin. Bu şekilde kimliğinizi çenenizin altında tutmanızı istiyor, gösteriyorlar aynı zamanda. Aydınlık bir ortamda olmanız lazım. İşte kimliğinizin imzanızı parmağınızla göstermenizi istiyor. Bu şekilde müşteri oluyorsunuz, onaylıyor musunuz diyor. Onaylıyorum dedikten sonra müşteri oluyorsunuz ve kartınızı bankadan, yani mobil uygulamasından Akbank kartı çıkartabilirsiniz. Akbank kart vadesiz hesabınıza bağlanabilir. Bunun için de şu işlemleri yapmanız gerekiyor. Hemen göstereyim.
Bu adımlardan sonra arkadaşlar Akbank karta başvurabilmek için Akbank Mobil'e giriş yapıyorsunuz. Zaten müşteri temsilcisi size anlatıyor. Şu şekilde giriş yapacaksınız, işte şifre oluşturacaksınız vesaire diye. Akbank Mobil'e giriş yaptığımızda ana sayfadayız şu an. En üstte hesaplar ve kartlar var. Buradan tümünü seçeceksiniz. Tümü var arkadaşlar. Buna tıkladınız. Ardından tümüne tıkladıktan sonra burada hesaplarım ve kartlarım var. Bakın görmüş olduğunuz gibi biz kartlarım kısmına tıklayacağız. Hesapların yanındaki kartlarım kısmına tıkladığımızda buradan biz de bakın yeni bir karta başvur diyor kırmızı olarak. Ben ona tıkladığım için şu an böyle gözüküyor. Çünkü ekran kaydı videosu alamıyorum. Ekran görüntüsü olarak gösteriyorum. Akbank ekran videosuna müsaade etmiyor. Buradan Akbank kartı seçiyorum arkadaşlar ben. Akbank kartı seçtikten sonra direkt zaten bize burada kartı gösteriyor. Artık bu işlemlerin devamında kendiniz yaparsınız. Hangi hesaba bağlayacağınızı söylüyor Akbank kartı. Vadesiz hesabınızı seçiyorsunuz. Vadesiz hesabınızı Akbank kartınıza bağlayıp oradan işlemlerinize devam edersiniz. Artık hangi adrese gelecek, nasıl yapacaksınız onları da kendiniz yapın. Hiçbir kanal bu kadar detaylı anlatmıyor. Açık açık söyleyeyim. En ince detayına kadar anlatıyorum sizlere. Bu yüzden abone olup videoyu beğenirseniz de çok mutlu olurum. Ufak bir desteğiniz olmuş olur.